Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak anlatayım. Yeni bölümde Ferit Seyran'a anlayış gösterdi ve hastalığı için onun yanında olmaya karar verdi. Gülgün Mezide'nin arkasından oynadığı oyunlardan dolayı güvenlik endişesi yaşamaya başladı. Gülgün Halisa'ya Mezide'nin Hattuç'a karşı intikam peşinde olduğunu söyledi. Ancak Şemmuz İfakat ile ilişkisini sona erdirmeye ve yardım etmeye reddetmeye karar verdi. İfakat Şemmuz'a karşı bir şeyler hissediyor ve bunlar sevgili oldular arkadaşlar. Sizler de yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.